Merhaba arkadaşlar. Bugün logo ve afiş yapmayı öğreneceğimiz bir Web iki sıfır aracını keşfedeceğiz. Adı Canva. Canva nokta com'dan giriş yapalım. Şimdi burada farklı şablonlar var. Logo ve afiş yapacağız biz. Öncelikle bir logo tasarlayalım. Buradan istediğimizi seçelim. Mesela bu. Şimdi burada bunları kullanabiliriz. Şu şekilde büyütüp küçültebiliriz. Hepsini tek tek. Yazıları şu an grup halinde. Grubu çöz deyip tek tek taşıyabiliriz. Şu şekilde. Şu şekilde. Ee, bizim konumuz Web iki sıfır olduğu için ben sadece Web iki nokta sıfır yazacağım yazı olarak logoya. Yazdık. Şöyle koyduk. Farklı bir yazı daha eklemek istersek şuradan metinden bir yazı daha seçip ekleyebiliriz. Yine üç tane yazı geldi. Grubu çöz deyip hepsini tek tek alabiliriz. Şu şekilde. Delete'le istemiyorum, siliyorum. Sadece bu yazıyı yazacağım demiştim. Şöyle tam ortaya koydum. Şöyle yapayım. İlginç olsun. Küçültebiliriz çünkü logo küçük olur. Bu kadar. Yeterli. Bu logomuz için yeterli. İndir dediğimizde P N G olarak bilgisayarımıza indirecek. İndi bakın. Logomuz hazır.